Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün Cellat evrimini sonunda aldık. Ee, PASS Royale'i aldık daha doğrusu. Ee, evet. Cellat evrimini de bir deneyelim artık. Yani çok da kullanışlı olacak mı emin değilim. Evet, buradan bir evrimimizi alalım böyle. Tamam. Evet, şunu da açalım. Burada güzel bir sandığımız var. Altın verdi. Joker kart. Ender kart güzel. Bir tane efsanevi Joker kart gayet iyi. Evet, ikisi de doğru aynı şey oluyor zaten. Şövalye aldık. Buradan kor, e, muhafızlar alalım. Bombacı. Dart Goblin alalım buradan. Evet, efsanevimiz bakalım ne geliyor. Hmm. Neyse, blokçu alalım. Evet, şimdi şampiyon gelecek. Burada da dondurma alalım. Evet, bakalım hangi şampiyon. Bize bir boss haydut ver. Üf, boss haydut da açtık. Vallahi direkt açtık. Boss haydut da açtık. Çok güzel oldu. Onun da videosu yakında gelir dostlar. Ee, buradan bir büyülü sandık da açalım. Hmm, boşluk. Bir efsanevi verir mi? Vermedi. Neyse. Şunu da açalım. üç yıldız verdi. Serseriler. Bunu da alalım. Evet, şimdilik bunlar yeterli. Evet, tabii bir şey aldık diye hemen önümüze yeni bir şeyler getiriyor almamız için. Her neyse, destemiz bu arkadaşlar. Bugünkü maçları bu desteğiyle oynayacağız. Ee, ilk maçımıza geçelim bakalım. Cellat evrimi nasıl? Salman geldi. Salman beş yüz on bir. Hmm. Goblinleri atalım. Evet. Şuradan bir domuz minicisi basalım. Evet, topu varmış. Top binici desteleri için kötü bir şey arkadaşlar. Sıkıntılı bir şey. Evet, Valkyrie oradan döne döne geldi. Evet. Adam güzel attı gerçekten. Kasırgaylara çekemedim yani onu. Şöyle bir dalalım biz de o zaman.
Şöyle bir kasırga. Evet, çok iksir harcadık. Bayağı iksir harcadık hem de. Adam daha iyi vurmuş bu arada. Hmm. Bekleyelim, bekleyelim. Bekliyoruz. Evet. Bu bir kere olur aslan parçası. Sürekli olmaz. Öyle sürekli aynı taktik olmaz yani. Hayırdır yani. Ne ayaksın sen? Evet, topu da oraya kurması bizim için iyi oldu. Hmm. Şimdi bunu yiyelim böyle. Biz de şöyle çıkalım. Bir de tomruk atalım. Evet, çok iyi oldu bu tomruk. Bir de Valkyrie atalım böyle. Bunu ana kuleye çekeceğiz. Aa, çekemiyoruz ya. Ben bir an bizim Valkyrie'nin evrimli olduğunu unuttum. Neyse. Olur öyle hatalar. Evet, cellatı atalım. Mecbur. Roket bassak mı ya? Maçımı satmış oluruz acaba? Evet, tomruk atıyorum. Evet, şuraya bir roket gider. Güzel gider bence. Evet, şimdi bir Hog Rider atalım. Evet, biz döndürmeye devam edeceğiz. Adam da saldıracaktır tabii ki. Evet, oradan hasar yemedik. Çok güzel oldu. Evet, adam iyi savunuyor. Gerçekten sağlam savunuyor. Evet, çok kötü oldu. Hmm. Roket mi döndürsek acaba? Bir roket atalım biz de. Evet.
Evet, şimdi saldırı sırası bizde. Bir roket daha atalım şöyle. Evet, adam kazandı belli. Ee, biraz kötü oynadık ya. İlk maçımızda cellat evrimine pek alışamadım. Bu desteğe yeni olduğu için pek alışamadım. Neyse, tekrar oynayalım. Bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, rakibimiz bilmiyorum, Koreli. Tuhaf bir ismi var, okunmuyor. üç nokta bile koymuş yani, o derece bir isim. Evet, kasırgayla çekelim. Direkt. Valkür'ü atalım böyle. Hmm. Evet, o da aynı desteği mi oynuyor ya? Evet, roketin bu hali gerçekten çok kaliteli durmuyor mu ya? Üzerinde Goblin'le gidiyor ya. Evet, korumaları varmış. Bir Hog Rider saldırısı yapalım şöyle. Evet, o da ana kule açtı. Evet. Biz böyle çekelim onu. Evet, hiç kulemize vurdurmadık ama <laughs> ana kulemiz bayağı indi. Şimdi cellatı atalım. Evrimi de dönmüş olur. Evet, adamda da roket olduğunu unuttuk. Çok iyi. Evet, adam e, bizim Valkyrie'miz yerine koruma almış. Tek fark bu destede. Her şeyimiz aynı. Şöyle buzluğu atalım. Aa, Valkyrie var değil mi? Onu unutmuşum. Neyi farklı bizden ya? Evet. Aynı tıpatıp aynı desteği oynuyoruz. Evet. Şöyle tomruk güzel gitti de.
Çok da vuramadık. Evet, adam onu oradan atarak bize bir çok güzel bir roket fırsatı daha sundu. Kafaya bastık roketi. Evet, onu da ana kuleye çekeceğiz gene. <laughs> Gerçekten ana kulemiz sağlam iş yaptı. Şuraya bir cellat. Ama şu an ana kulemiz <laughs> normal kulemizin canından daha düşük seviyede. Onu da unutmamamız lazım. Evet, cellat kuleye de vurdu. Çok iyi. Şöyle bir roket. Çok temiz gider. Evet, çok iyi. Roket mi atacak? Atmadı ama zaten maç bitti. Evet, güzel bir maçtı. Aynı desteği oynuyorduk neredeyse. Ama biz kazandık. Evet, cellat evrimi burada iş yaptı. Evet, bir sonraki maçımız geldi. Lollo. Lollo. Evet. Şöyle bir buzluğu bastım. Mega şövalye mi geliyor? Aman aman. Daha berbat bir şey attı. Evet, oraya çok iyi vurduk. Of. Of yine of. Of of of. Fena fena. Fena berbat bir deste. Bir de elektro ejder atacaktır oraya o. Evet. Evet, çok iyi savunduk. Şimdi tersten basalım. Evet, gerçekten sağlam savunduk. Sağlam oynadık. Böyle terbiyesiz, ahlaksız destelere bunu yapmamız gerekiyor. Evet, gene geliyor. İşte evrimli elektro ejder olunca e, nane yiyeceğiz. Maalesef. E, bunu atlatsak maç biter. Bunu atlatabilsek maç bitecek dostlar. Evet, gene şöyle onu korumamız gerekiyor. Evet, çok iyi oynadı be. Aslan cellat. Cellat o kadar da kötü değilmiş. Gömdük o kadar ama o kadar da kötü değilmiş. Gerçekten tam cellatlık maçtı. O da hakkını verdi ya. Aslan parçası. Evet, adam bu sefer tersten geliyor. Biz de cellatla basalım. Hmm. Şunu bölelim böyle.
Evet, enteresan gelmeye çalışıyor şu anda. Evet. Oo. Adam çok zekice geldi biliyor musunuz? Ama bizde de evrimli cellat var baba. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Cellat gözüme giriyorsun. Cellat gözüme giriyorsun. Öyle ne, ne gülüyorsun aslanım? Ne gülüyorsun? Ama sende bu kadar beyin yok ha. Bu kadar yok. Öyle iksir golemi oynarsan böyle ense tıraşını alırız. Akıllı olacaksın. Yani çok temiz oynadık. Adamı üçledik, tokatladık. Sonraki maçımıza geçelim. Devananda. Devananda. Nerelisin acaba? Hmm, Aşçı Kule Birliği. Ağır bir deste oyunu büyük ihtimalle Pekka mı bu yoksa Dev Goblin mi? Yapma. Sakın iksir golemi deme. Yapma bunu. Avcı da oynuyormuş. Adamın avcısı da var. Evet. Hmm. Adamın destesini çözemedim. Üf, bu da mı var abi? Evet, adamın da parası varmış arkadaşlar. Adamın daha çok parası varmış. Belli. Buna bin beş yüz baymış çünkü. Evet, bizi orada deşecek o. O bizi deşti orada. Yani ona ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bu kadar çok... Ah! Buraya gelecek sandım ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Bunu ne atacağız? Bir şey de atamıyorum buna ya. Neyse o vursun. Gerçekten çok korkutucu bir kart. Yani lanet bir karta benziyor. Bize de çıktı. O sandıkta. Çok güzel oldu yani. Onu da kullanacağız. Neymiş ya? Millet atıyor, hiçbir şey yapamıyoruz. Biz de atalım. Onlar bir şey yapamasın. Şöyle bir domuz binicisi atıyorum.
Evet. Oo, adam sağlam geliyor yine. Mecbur oraya bir roket basmam gerekiyor. Çünkü o cellatı şey neydi onun adı ya? Avcıyı indirmemiz gerekiyordu. Evet. Evet, gene attı o kartı. O kart geliyor gene. Yeter artık. Gelme kardeşim. Baksana ya, iki vuruşta indirdi. Sıfır canla indirdi o cellatı ya. Bu kadar da olmaz abi. Şuraya bir roket. Ah, kaçırdık mı? Yok. Yani çok da kaçırmadık <laughs> diyelim daha doğrusu. Şöyle bir evrimli cellat. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Haydi bitti be. Evet, çok güzel bir maç daha oynadık. Ee, alıştık. İlk maçta vermiştik ama alıştık. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Evet. Şunu da açalım. Ne veriyor ne veriyor? Elektrodev. Ee, ifade verdi. Bu da geldi. Bunu da açalım. Evet. Bunu da alalım bari. Evet dostlar, e, bugünlük bu kadar olsun. Cellat evrimiyle oynadık. E, başta biraz sıkıntılı başladık ama sonra iyi çözdük desteği. Bence güzel desteğiymiş. E, Cellat evrimi de fena değilmiş yani bu desteği için. Bayağı iş yaptı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.